Sen patsın, ben canım, aramızda birliği var. Gel birlik olalım. Biberle domatesin arasını niye açtın? Söyle! Bir şey soracağım. Sizde de mezhep ayrılıkları var mı? Söyle, kaç taneydiniz? Konuş diyorum sana. Peki ortalıkta niye penguen kılığına girip de dolaşıyordun? Biberle domatesin arasını açmaktan, dedikodu yaymaktan, önce mutfak meydanında asılmasına, sonra karnının yarılmasına, arkasından da iki yüz seksen derecede kızartılmasına karar verilmiştir.